Bay bay et şöyle el salla. Gidiyor mu? Evet, el salla oğlum, el salla. Hadi. Evet, el salla. Evet, bay bay. Gel Rümeysa gel. Evet, çıkartayım mı bunu şeyi?
Şöyle hoş geldiniz Alparslan Bey.
Şunu çıkartayım oğlum.
Şimdi 26. Milletvekili genel seçiminde Adalet ve Kalkınma Partisi'nden birinci sırada aday olan Sayın Milletvekili Alpaslan Kavaklıoğlu'na mazbatasını takdim ediyorum. Görevinde başarılar diliyorum. Tabii burada resmi işlemleriniz için resmi işlem, şu da hayır aldım diye bir isim imza atıyorsunuz.
İsmail Bey, arkadakiler çekebilir.
Tarih atıyorsun Alparslan.
Tarih atmamıştı şey ama tarihe gerek yok, imza atmanız.
Tamam, önemli değil.
Müdür hanım siz de buyurun.
Yok, önemli değil.
Emekleriniz var, gelin buyurun buyurun. Buyurun.
Olmaz tebelik.
Erdoğan Aslan Bey yapma.
Gel. Gel.
Hadi.
Olur mu?
Hayırlı olsun memleketimiz kardeşim.
Evet. Evet. Alabildiğini alacağım.
Allah'ım.
Allah razı olsun. Efendim, bir de
Öncelikle Niğde halkımıza, hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Hepsine Allah razı olsun. Tabii çok değişik bir seçim süreci yaşadık. Biliyorsunuz 7 Haziran'da seçim yapmıştık. Ve diğer seçim kararıyla yeniden seçim yaptık. Ama milletimin teveccühüyle, memleketimizin teveccühüyle, hemşehrilerimizin teveccühüyle muhteşem bir sonuç aldık. Biz parti olarak buradan bir sıfır çıkartmayı hedeflemiştik. Onu başaramadık. Ama bir rekor kırdık aynı zamanda. 2 milyonun çok üzerinde oy aldık. Daha önceki 7 Haziran seçimlerinin çok üzerine oy aldık. Ben öncelikle bütün hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Hepsine Allah razı olsun. Tabii bize oy vermeyen insanlar da var. Onlar da hep başbakanımız diyor ki potansiyel AK Partili. Potansiyel oy verecekler inşallah. Biz onların da vekiliyiz. Biz Türkiye vekiliyiz. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten zor bir seçim süreci yaşadık. Güzel seçim süreci oldu. Kaza bela olmadı. Sakin oldu. Bundan mutluyuz. Halkımız da memnun. İnşallah önümüzde güzel günler bizi bekliyor. Yani hem Niğde'mizin hem ülkemizin önü açıldı. Milletimize teşekkür ediyoruz. Milli iradeye teşekkür ediyoruz.
Türkiye'nin geleceğine el koydular ve Türkiye'nin önünü açtılar. Hepsine teşekkür ediyoruz. Size de teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı, sağ olun.
Yani demokrasinin güzel bir tezahürünü bugün burada arkadaşlarımızla birlikte yaşıyoruz. Ben tüm Niğdeli hemşerilerimize seçim süresince göstermiş oldukları ilgiden, alakadan, destekten dolayı teşekkür ediyorum. Kampanyamız boyunca bize özverili bir şekilde katlanan tüm hemşerilerimizi haklarını helal etmelerini rica ediyorum. Belki istemeyerek de olsa kırdığımız, üzdüğümüz hemşerilerimiz olabilir. Ama seçim kampanyasını biz özellikle çok itinayla ve dikkatli yaptık. Mümkün olduğu kadar çevreye, insanlara, insan yaşamına saygıyı en üst seviyede tutarak bir kampanya yaptık. Bu da zannediyorum hemşerilerimiz tarafından fark edilmektedir. Türkiye hedeflerine emin adımlarla yürüyor. Bunun sahibi, bu başarının sahibi, bu kararın sahibi Yüce Türk milletidir. Niğde'de de Niğdeli hemşerilerimizdir. Ülkemiz için, milletimiz için hayırlı olsun.
Ya siz çekip Face'e atacaksınız, ben gazeteye koyacağım. Oo.